Çok fazla kişiden duyuyoruz. Belki de bizler de aynı şeyi defalarca söylüyoruz. Şeytana yenildim, nefsime yenildim. Normalde düşmanın hamlesini bilirsen hiçbir zaman yenilmezsin, doğru mu? O hamle yapmadan önce sen hamleni yaparsın ve yenersin. Aynen bunun gibi de şeytanın, nefsin hileleri, desiseleri diyeceğimiz hamleleri var. Biz bu hamleleri bilirsek çok rahat bir şekilde bertaraf edebiliriz. Birazdan söyleyeceğimiz iki tane şeytanın desisesini bilirsek Allah'ın izniyle birçok olayda şeytana ve nefse yenilmekten kurtulabiliriz. Hadi başlayalım. İçinde bulunduğumuz dünya meydan imtihan, dara hizmettir. Bediüzzaman Hazretleri öyle söylüyor. Evet, bir imtihan dünyasındayız ve düşmanımız var. Düşmanımız bize saldırdıkça ve biz o düşmana karşılık verdikçe gelişiyoruz, tekemmül ediyoruz. Maddi manevi terakkide bulunuyoruz. Belki bizler, belki de çevremizdeki birçok kişi aynı şeyi söylüyor. Şeytana yeniliyorum. Nefse yeniliyorum. Onlara karşılık veremiyorum. Sürekli sürekli aynı şeylerden dolayı yeniliyorum. Bu serzeniş bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. Evet, şeytan ve nefis bizim kötülüğümüzü istiyor ve kötülüğümüz için tabiri caizse saldırıyor. Eğer biz onları dinlersek yenilmiş oluyoruz, pişman oluyoruz. Ama dinlemezsek hem mutlu hem de maddi manevi terakki etmiş oluyoruz. Düşmanın hamlelerini, düşmanın saldırı taktiklerini bilirsen yenilmezsin, doğru mu? Ya bu her şeyde böyledir. Bir futbol müsabakasında bile rakibin taktiğini çözen takım kazanmış oluyor. Veya bir savaş meydanında karşı ordunun taktiğini çözen, yapmış olduğu hamlelere iyi hamleler yapan ordular kazanıyor. Doğru mu? Aynen bunun gibi de şeytanın, nefsin desiselerini, hilelerini bilirsek şeytan ve nefse kolay kolay yenilmeyiz. Birçok hileleri, desiseleri var ama bu konuşmamızda öyle iki tane dehşetli desisesini ele alacağız ki biz bu desisesini bilirsek Allah'ın izniyle kolay kolay yenilmeyiz. Çünkü o hamlesini yapmadan biz hamlemizi yapmış oluruz. O hamlesini yapsa bile ne olduğunu bildiğimiz için yine şeytan ve nefse karşı mağlup duruma düşmeyiz. Onlardan ilkiyle başlamak istiyorum. Bu birçok şeyin temeli olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani mutsuzluğun, başına gelen belki dertlerin, sıkıntıların, değil mi? İmtihan musibetlerin, huzursuz bir hayatının oluşu, başını yastığa koyduğunda dertlenişinin, şahsi, sosyal, ibadet hayatının istediğin gibi gitmemesinin ve hakeza birçok alanın temel sorunu, sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Şimdi okuduğumuzda daha iyi anlayacağız. Bu şeytanın bir desisesi, bir hilesi ve milyonlarca insanı bu şekilde avlıyor. Ama bilirsek kolay kolay avlayamaz. Şeytanın mühim bir desisesi, insanı kusurunu itiraf ettirmemektir. Mühim bir desisesi insanı kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar yani tövbe, istiaze yani şeytandan kaçıp Allah'a sığınma yolunu kapasın. Hem nefsi insaniyenin, insan nefsinin enaniyetini tahrik edip ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin, adeta taksirattan takdis etsin. Şeytanın hilesi neymiş? Kusurunu insana itiraf ettirmiyor. Böyle olunca ne oluyor? Tövbe kapısını kapamış oluyor. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Kendine kusuru görmez, atar. Kabullenen hiçbir kusuru görmez.
Sırrıyla nefsine nazarı rıza ile baktığı için ayıbını görmez. Hep nefsine iyi bakıyor. Hiç kusurunu görmüyor, ayıbını görmüyor. Ayıbını görmediği için itiraf etmez. İstiğfar yani tövbe etmez. İstiaze yani şeytandan kaçıp Allah'a sığınmaz. Şeytana maskara olur. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamber alişan, ben nefsimi temize çıkarmam, nefis daima kötülüğe sevk eder, Rabbim merhamet ederse başka dediği halde nasıl nefse itimat edilir? Nefsini itham eden, şimdi bu problem, bir bu desise, şeytanın bir desisesi bize nefsimizin ayıbını göstermiyor. Biz de nefsin ayıbını görmediğimiz için hiçbir şekilde tövbe etmiyoruz. Şeytandan kaçıp Allah sığınma yollarını seçmiyoruz. Peki bunun aksi ne? Nefsini itham eden, nefsini suçlayan, ben şöyleyim ben böyleyim hatalarını söyleyen kusurunu görür. Bir. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder, tövbe eder. İstiğfar eden, tövbe eden istiaze eder. Şeytanın şerrinden kurtulur. İtiraf etmemek büyük bir noksanlıktır, eksikliktir. Kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse de affa müstahak olur. Bakın birçok şeyin temeli dedim ya böyle. İnsanı gitgide Allah'tan uzaklaştıran, gitgide İslam'dan uzaklaştıran şey günaha devamlı olarak girip tövbe etmemek. Adam sürekli içki içiyor, gıybet ediyor, hakka giriyor, zina yapıyor ve hakeza günahları işliyor. Şimdi şeytan ne yapıyordu? Nefsinin kusurlarını göstermiyor. Adam şunu demiyor. Ben Allah'ın emir ve yasaklarına uymuyorum. Ben işte alkol içiyorum demiyor. Ne diyor biliyor musun? Ben alkol içiyorum, kime zarar ki? Kendi evimde içiyorum. İşte bak falanca namaz kılıyor, bak daha kötü gibi kendi kusurunu görmeyip başkasına çamur atmaya başlıyor. Halbuki başkasına çamur atman seni hiçbir şekilde kurtarmıyor. Ama nefsinin ayıbını gören, evet benim böyle bir hatam var. Ben namaz kılmıyorum, bu çok ciddi bir hata. Ben namaz kılıyorum ama eksik kılıyorum. Bu çok büyük bir eksiklik. Ben ibadetlerimi hakkıyla yerine getirmiyorum. Veya ben haramlara giriyorum. Bak nefsini ittiham ettikçe bak kusurların ortaya çıkıyor. O kusur ortaya çıktı mı ne oluyor? Bu sefer tövbe etmeye başlıyorsun. Üstad Hazretleri ne dedi? O kusuru itiraf eden affa müstahak olur. Affa müstahak olunca da hem bu dünyada hem ahirette saadetlere erişebiliyorsun. Bununla ilgili Bediüzzaman Hazretleri yine Sözler eserinde çok güzel bir tespit yapıyor. Oraya da okumak istiyorum. Nefsinizi temize çıkarmayın ayeti işaret ettiği gibi tezkiye-i nefis etmemektir. Nefsi temize çıkarmamaktır. Zira insan cibilliyet ve fıtratı hasebiyle nefsini sever. Belki evvela ve bizzat yalnız zatını sever. Kendini sever, nefsini sever. Başka her şeyi nefsine feda eder. Mabuda layık bir tarzda, ibadet edilmeye layık bir tarzda nefsini metheder. O kadar ilahlaştırır nefsini. Mabuda layık bir tenzihle nefsini meayipten, ayıplardan tenzih ve tebriğ eder. Uzak tutar. Nefsindeki ayıbı görmez. Bırak görmeyi, nefsinde ayıp olduğunu bile düşünmek istemez. Elden geldiği kadar kusurları kendine layık görmez ve kabul etmez. Nefsine prestij eder tarzında şiddetle müdafaa eder nefsini. Hatta fıtratında tevdi edilen ve mabud-u hakikinin hamd ve tesbih için ona verilen cihazat ve istidadı kabiliyetleri kendi nefsine sarf ederek heva ve heveslerini kendine mabud edinen kimse ayetinin sırrına mazhar olur, Allah korusun. Kendini görür, kendine güvenir, kendini beğenir. Belki bunlardan biriyiz, okuyorum ama nefsimize soralım bu ben miyim diye, yani Allah muhafaza. İşte şu mertebede, şu hatvede tezkiyesi, tathiri, yani şu durumdan temizlenmemiz, şu durumdan kurtulmamız için bir taktik şu ki onu tezkiye etmemek, tebriğ etmemektir. Temize çıkarmamak gerekir. Nefsimizi avukat gibi savunmamamız gerekir. Savununca tövbe etmiyorsun, istiaz etmiyorsun, şeytana maskara oluyorsun, affa müstahak olmuyorsun. Hem bu dünyayı hem ahireti kendine zindan ediyor. Buraya kadar şeytanın bir desisesini ele aldık. Nefsimizdeki kusuru göstermemiz. Şimdi bunu biliyoruz, artık bir taktiği biliyoruz. Bir olay yaşadığımızda bir hata yaptık diyelim. Hemen nefsimizi savunmayalım. Ya zaten çok canım sıkkındı da bunu yaptım. Ya zaten başıma birçok olay geldi, bunu yaptım. Ya sanki başına birçok olay gelince o günaha girmeye ruhsat kazanıyormuş gibi bir fikir meydana gelmesin. Bunu sana dedirten, bu fikri aklına getirten şeytan. Bunu bil. Nefsimizi sürekli ayıplayalım. Nefsimizi sürekli temize çıkarmayalım. İnşallah bu çok ciddi manada kurtuluş yolumuz olacaktır. Şimdi gelelim ikinci hilesine. Bu da çok önemli. Yani bunu ben kendi hayatımda çok gördüm ve etrafımdaki birçok kardeşlerimizi de gördüm. Eğer Risale-i Nur'daki bu yeri Allahu alem tabii ki okumasaydım belki de çok farklı yerlerde olabilirdim. Hani genellikle şu desiseyi bilmeyenler, dinden uzaklaşan, ateist olan kimseler olabiliyor Allah muhafaza. Veya ateist olmasa bile Müslümanım deyip aklen ve kalben tam böyle mutmain olarak iman etmeyen, edemeyen kimseler olabiliyor. Şeytanın fikri bir desisesinden, fikri bir saldırısından bahsedeceğiz. Evet, gelelim ikinci desiseye. Neymiş o desise? İnsanın selameti fikrini ifsad ediyor. Sağlıklı bir fikrin var. Böyle taze, temiz bir fikrin var. O fikrini senin pisletiyor. Hakaki imaniye, iman hakikatlerine karşı sıhhat-i muhakemeyi, hani sağlıklı düşünmeyi bozuyor. İstikameti fikriyeyi, fikri istikametini, doğruluğunu ihlal ediyor. Şöyle ki, bir hakikat-i imaniyeye, iman hakikatlerine dair, mesela Allah iman diyelim. Yüzer delaili ispatinin hükmünü, Allah imanla ilgili yüzlerce delil biliyorsun, yüzlerce ispat biliyorsun. Nefyine, yani inkarına delalet eden, delil olacak bir emareyle kırmak ister. Bir iman hakikati var. Allah iman diyelim, ismini seçebilirsin. Onunla ilgili yüzlerce, belki de binlerce delilin var. Peki şeytan ne yapmak istiyor? Fikrini ifsat etmek istiyor ya. Bir tane emare, yani delil bile değil, bir emare ile o binlerce, o yüzlerce delili yıkmaya çalışıyor. Halbuki kaide-i mükerreredir ki bir ispat edici çok nefyedicilere, yani inkar edenlere tereccüh ediyor. Üstünlük sağlıyor. Bir davaya müsbit bir şahidin hükmü 100 nafilere raci olur. Bir davaya müsbit bir şahidin hükmü, bir davada bir ispat edici 100 nafilere, inkar edicilere raci olur. İnkar edenler ispatlayamıyor ama inanan ispatlayabiliyor. Bu hakikate, bu temsille bak şöyle ki. Bir saray, yüzer kapılı kapıları var. Bir saray 100 tane kapılı kapıları var. Bir tek kapı açılmasıyla o saraya girilebilir. Öteki kapılar da açılır girdikten sonra. Eğer bütün kapılar açık olsa, bir iki tanesi kapansa o saraya girilmeyeceği söylenemez. Bak, mükemmel bir örnek. İşte hakaki imani o saraydır. Her bir delil bir anahtardır. İspat ediyor, kapıyı açıyor. Bir tek kapının kapalı kalmasıyla o hakiki imaniyeden vazgeçilmez, inkar edilmez. 100 kapılı saray, içeri girmişsin, bir sürü kapısını açmışsın, 2-3 tane kapı kapalı. Ya sarayın içindesin. O kapı açık olsa ne olur, kapalı olsa ne olur? Sen yine içeridesin. Aynen bunun gibi de Üstad Hazretleri muazzam bir şekilde hakikate bağlıyor. Bir tek kapının kapalı kalmasıyla o hakiki imaniyeden, iman hakikatlerinden vazgeçilmez, inkar edilmez. Şeytan ise bazı esbabı, sebepleri binaen ya gaflet veya cehalet vasıtasıyla kapalı kalmış olan bir kapıyı gösterir. İspat edici bütün delilleri nazardan iskat ediyor. İşte bu saraya girilmez, belki saray değildir, içinde bir şey yoktur der, kandırır. Muazzam bir örnek. Bir saraya girdin, 100 tane kapıdan 95'i açık, 5'i kapalı. Ya bu 5 tane kapı kapalı, bu saraya girilmez denilebilir mi? Hayır. 95'i açık, bir taneden girsen bile, bir kapıdan girsen bile o saraya girmiş bulunuyorsun. Aynen bunun gibi de şimdi bazen geliyor, şeytanın desisesi olduğunu bildiğim için hemen geliyor, ha diyorum bu şeytanın desisesi ve yolluyorum. Risale-i Nur eseri okuduğumuz için iman hakikatlerine ait her alanda onlarca, yüzlerce delil biliyoruz, ispat biliyoruz. Risale-i Nur eserindeki örnekleri biliyoruz daha doğrusu. Sonra şeytan aklıma bir fikir atıyor ve onun cevabını bilmiyorum o an. O an bilmiyorum. Belki araştırırsam cevabı muhakkak var ama belki bulamayacağım ya. Karşıma çıkmadı, bulamadım. Ne olacak şimdi? İmanıma zaaf mı gelecek? Veya o iman hakikati hükmünde olan saraya girişim engellenecek mi? Hayır, ama şeytan ne diyor? Bak diyor Volkan, bu önemli bir mesele. Bunu bilmen lazım. Bunu bilmezsen acaba yok mu? Ya kadar götürüyor. Ama ben hemen biliyorum. Hemen susturuyorum. Yüzlerce örnek biliyorum ya. Tek bir okuduğum, tek bir bildiğim delil bile Allah iman için yeterli. Bir kapıyı açmam bile yeterli o iman dairesine girmem için. Bir iki tane kapının kapalı olması hiçbir şekilde o saraya girilmeyeceği anlamına gelmez. Şimdi bunu alıp kendimize vuralım. Birçok kardeşimizle karşılaşıyoruz. Allah imanda sorun yaşıyor. Mesela oturuyorum, diyorum ki ona Allah'ın var olduğu ile ilgili örneğin var mı diyorum mesela. Hani bana Allah'ın var olduğunu veya işte iman ediyorsun ya, iman rükünlerinden herhangi birine ait bir örnek verebilir misin? Veriyor. Ha belki abartma, 10 tane 20 tane örnek veriyor. Birçok işte bu var diyor, işte fizikten örnek veriyor, kimyadan örnek veriyor, işte mantıktan örnek veriyor, veriyor. Diyorum ki ona bak diyorum, bu yeri okuyorum sonra. Ya bir örneğinle bile bu saraya girilebilir. Onlarca, yüzlerce delili biliyorsun. Yani kapıları açıyorsun ama bir iki tane kapının kapalı olmasına takılıp acaba diye şüpheye düşüyorsun. Şüpheye düşme diyorum ona. Çünkü bu şeytanın bir desitesi. Ne yapacağız? Aldırış etmeyeceksin. Çünkü sen o artık sarayın içindesin. O kapıdan girmişsin. Birkaç kapının kapalı olması o saraya girilmeyeceği anlamına gelmez. Bu da şeytanın bir fikrimizi ifsat etmiş olduğu bir desisesi. Bu iki desise oldukça önemli. Allah'ın izniyle bunları bilirsek, okuduğum yer 13. lema, okumanızı tavsiye ederim. Bundan sonraki yaşamımızda şeytandan gelen desiselere, özellikle bu iki alanda gelen desiselere hakim oluruz ve rahat bir şekilde şeytana nefse yenilmeden inşallah bozguna uğratmış oluruz. Allah'a emanet olun.